Tamam da susun, sessiz ol.
Boş yapma. Boş yapma. Otobüstesin sen. Toplu alan.
Otobüsteysen ben de bağırayım mı?
Toplu alan burası.
Tamam, ben de bağırarak konuşayım mı?
Konuşuyoruz. O zaman konuşabilirsin.
Tamam o zaman.
Konuş o zaman.
Allah Allah ya.
Çocuk musun?
Kulağım sağır değil, duyuyorum herkesi.
Tamam, duyabilirsin zaten burası duyabileceğin bir alan.
Ben konuşmuyorum şu an, sessiz sessiz gitmek istiyorum. Allah Allah.
Sessiz gitmek istiyorsan taksiye binersin. Paşa paşa gidersin.
Ver parasını gideyim hadi ver.
Gider, o zaman susacaksın. Biz de bak, biz de burayı.
Allah Allah ya, susmuyorum ya. Sessiz sessiz Allah Allah.
Ben de susmuyorum.
Ben de susmuyorum o zaman. Gülüyor lan bir de üstelik. Hem üstte hem de altta. Ben seni dinlemek zorunda mıyım? Allah Allah ya. Taksiye bineceğim. Ver parasını gideyim hemen şimdi. Senin kadar zengin değilim ben. Bağıra bağıra kulağı sizi dinlemek zorunda mıyım ben? Sessiz olun la. Allah Allah ya.